Merhaba ve sizin için hazırladığımız özel bir derinlemesine sohbete daha hoş geldiniz. Bugün elimizde Bekir Karadeniz'in En Büyük İsyan Hatırlamaktır kitabının dördüncü cildinden e, oldukça sarsıcı bazı anlatılar var. seksenler gibi düşün. Suriye'deki Filistin kamplarında yaşamış Türkiye'li bir devrimcinin anıları. Yani o dönem mücadele için yurt dışına gitmiş bir aktivist.
Evet, evet. Bu metin bize o dönemi, yani o zorlu yılları bizzat yaşamış birinin gözünden e, çok doğrudan bir bakış imkanı veriyor. Sadece siyasi olaylar değil tabii.
Değil.
Sınırın diğer tarafındaki hayatın dokusu, yaşanan zorluklar, kurulan ilişkiler, o gündelik yaşamın küçük ama önemli detayları, hepsi var.
Bizim de bu sohbetteki amacımız tam olarak bu aslında. Yani genelde rakamlarla, büyük politik gelişmelerle anılan bir dönemin daha çok insani tarafını, bireylerin neler yaşadıklarını, e, o çalkantılı yıllarda Suriye'deki hayatın nasıl aktığını, Filistin kamplarındaki atmosferi, sonra o sınır hattındaki tehlikeli görevleri ve tabii yazarın karşılaştığı insan portrelerini size aktarmak istiyoruz. Yazarın kendi deyimiyle biraz hikayesiz hayatların izini süreceğiz.
Evet, evet.
O zaman hadi başlayalım, bu anıların katmanlarını birlikte aralayalım biraz.
Şey, yazarın bu hikayesiz hayatlar vurgusu gerçekten çok önemli bence. Hani büyük tarih anlatılarında genelde liderler, büyük olaylar ön plandadır ya.
Hı hı.
İşte o anlatıların gölgesinde kalan sıradan insanlar, yani o dönemi iliklerine kadar yaşamış olanların deneyimleri kaybolup gidiyor. Buna işaret ediyor. Sarıkamış örneğini veriyor mesela.
Evet, hatırlıyorum o bölümü.
doksan bin askerin donarak öldüğünü biliriz ama tek tek kimsenin hikayesi yoktur ortada. Sadece Enver Paşa'nın adı kalır. Yazar diyor ki asıl önemli olan o isimsiz hayatlar.
Ve bu durumu sadece böyle uzak tarihe değil, bin dokuz yüz yetmişler Türkiye'sine de getiriyor, değil mi? O dönemde hayatını kaybeden pek çok insanın hikayesinin de yeterince yazılamadığını, belki de o dönemin siyasi yapılarının, örgütlerinin bu sorumluluğu tam olarak alamadığını ima ediyor gibi. Bu da aslında hatırlamanın, yani bireysel tanıklığın ne kadar hayati olduğunu gösteriyor, değil mi?
Kesinlikle. Zaten kitabın başlığı da En Büyük İsyan Hatırlamaktır. Tam bu noktaya dokunuyor. Unutmaya, unutturulmaya karşı bir direniş biçimi olarak bellek. Tanık olmak sadece geçmişi kaydetmek değil, aynı zamanda o deneyimlerin zihinsel, duygusal yükünü bugüne taşımak aslında.
Peki bu tanıklık nasıl başlıyor? Yazarın Suriye'ye geçiş süreci.
Anlatılanlara bakılırsa bayağı maceralı ve tehlikeli bir yolculuk bu.
Hem de nasıl? Gece vakti kaçakçılar eşliğinde, böyle sarp bir arazide, çalılıklar arasından yapılan bir yolculuk düşünün yani.
Hmm.
Yazar bir noktada silahlı rehberlerinin bir ses duyup hemen pusuya yattıklarını anlatıyor. Büyük bir gerilim anı ama sonra bir bakıyorlar ki karşılaştıkları başka bir kaçakçı grubuymuş meğer.
O anki korkuyu tahmin edebiliyorum.
Tabii. Bu bile tek başına o sınır hattının ne kadar eee, tekinsiz olduğunu gösteriyor aslında.
Burada yazarın ilginç bir gözlemi var. Karşılaştıkları diğer kaçakçı grubunun silahsız olması onu şaşırtıyor. Bu hani bizim filmlerden falan alıştığımız o silahlı sert kaçakçı imajından bayağı farklı.
Evet.
Sanki darbenin gündelik hayatın her köşesine, hatta bu tür yasa dışı işlerin doğasına bile sızdığını gösteriyor gibi. Ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta. Rehberleri Talat da tam olarak bunu açıklıyor zaten. Diyor ki on iki Eylül öncesi kaçakçılar daha kalabalık, daha organize ve silahlı gruplar halinde gezerdi. Ama darbe sonrası askeri kontroller öyle artmış ki artık daha küçük, dikkat çekmeyen, genelde silahsız gruplar halinde hareket etmek zorundalar. Bu küçücük detay bile rejimin etkisinin ne kadar geniş bir alana yayıldığını gösteriyor bize.
Peki Suriye topraklarına ayak bastıklarında ilk izlenimler nasıl? Yazarın kafasındaki Suriye imajıyla karşılaştığı gerçeklik uyuyor mu?
Pek uyuşmuyor aslında. Yazar, hani Suriye denince zihninde canlanan o tipik çöl imgesinin aksine ilk ulaştıkları yerin Salqin yakınlarındaki köyün oldukça yeşil, ağaçlık olduğunu görünce şaşırıyor.
Aa, ilginç.
Hatta bir dere sesi duyduğunda daha da şaşırıyor çünkü zihnindeki o çölle derenin varlığını bir türlü bağdaştıramıyor başta. Bu aslında komşu coğrafyaları hakkında ne kadar yerleşik, hani kalıp yargılara sahip olabildiğimizi gösteren çarpıcı bir an bence.
Anlatıcının niyeti aslında Filistin'e gitmek. Ama kendini e, Suriye'de Malule kampında buluyor.
Yazar kampın bir Filistinli örgüte ait olduğunu öğreniyor.
İşte burada bir şaşkınlık daha yaşıyor sanırım. Kampın George Havaş'ın liderliğindeki F H C C'ye değil de ondan ayrılmış olan Naif Havatme liderliğindeki F D H C C'ye ait olduğunu öğrenince şaşırıyor. Bu galiba Filistin hareketinin içindeki o bölünmeleri pek bilmediğini gösteriyor.
Evet evet, o an bu karmaşık yapıyı tam kavrayamadığını kendisi de ifade ediyor. F D H C C yani Filistin Demokratik Halk Kurtuluş Cephesi o dönem Filistin mücadelesinde daha Marksist bir çizgide duran önemli gruplardan biriydi aslında.
Bu detay yazarın kendini içinde bulduğu ortamın siyasi çeşitliliğini ve katmanlı yapısını da gösteriyor. Ama hemen dikkat çeken bir şey var bence.
Nedir o?
Kamptaki kadın devrimcilerin sayısının çok az olması.
Hmm, evet.
Bu hem dönemin toplumsal yapısıyla ilgili bir şey söylüyor hem de belki hareketin kendi iç dinamikleriyle. Yani kadınların katılımı ne kadar kolaydı, ne kadar zordu. Tabii kamplarda hayatın çok katı bir rutini var. Sabah koşuları, spor, silah eğitimi falan. Hani herkesin bildiği Kalaşnikov söküp takma talimleri.
Klasikleşmiş bir şey o dönem için, evet. Bazen trajikomik şeyler de oluyor. Mesela kaynaklarda geçen o meşhur kaşık tartışması.
Aa evet, o harika bir detay bence.
Yani anlatıcı yemek için kaşık alınsa iyi olur diyor ve ortalık karışıyor.
Aynen. Gerilla dağda kaşık mı kullanır? Bu nasıl devrimcilik diye bir tartışma başlıyor.
Bu sana ne anlatıyor? Basit bir inatlaşma mı sadece?
Bence daha derin. Yani pratik ihtiyaçlarla o katı ideolojik duruş nasıl çarpışıyor onu gösteriyor. Ama işin en ilginç yanı ne biliyor musun?
Nedir?
Kaşığa en sert karşı çıkanlardan Abidin'in çantasından hani jilet gibi katlanmış turuncu pijamalarını çıkarıp giymesi.
İnanılmaz. İşte bu çelişki.
Tam da o. İdeallerle kişisel alışkanlıklar, konfor arasındaki o ince çizgi. En katı kimliğin bile aslında ne kadar insani olduğunu gösteriyor.
Bu tür küçük kusurlar anlatıyı daha gerçek kılıyor aslında.
Kesinlikle.
İdealler ve kişisel zaaflar arasındaki bu gerilim sadece içeride değil dışarıyla ilişkilerde de var galiba. Mesela Vehbi'nin karıştığı şu hıyar hırsızlığı olayı.
Evet, evet. Yakındaki bahçenin sahibi geliyor, hıyarlarım çalındı diye. Vehbi hemen suçu oradaki Bangladeşlilere atmaya çalışıyor.
Çok zekice.
Bahçe sahibi yok diyor, hırsızlardan birinin saçları sapsarıydı, aynı bununki gibi deyince Vehbi'nin foyası ortaya çıkıyor.
Yakalanmış.
İşte bu tür küçük kaçamaklar, şakalar belki de o baskı ve tehlike altında bir nefes alma yoluydu, bir başa çıkma mekanizmasıydı, ne dersin?
Çok muhtemel. Ama tabii işin bir de çok daha karanlık, çok daha tehlikeli bir yüzü var.
Maalesef sınır geçişleri.
Evet, onlar bambaşka bir gerçeklik. Son derece riskli operasyonlar.
Kesinlikle. Kaçakçılarla çalışmak zorundalar. Kaynaklarda adı geçen Antepli Bekir gibi figürler var mesela.
Ve her an pusuya düşme tehlikesi.
Aynen. Anlatıcının bir geçişte yaşadığı pusuya düştük anı var veya sorguda işkenceden ölen Mustafa'nın hikayesi. Bunlar çok acı.
Bu yolculukların ne kadar acımasız olduğunu gösteriyor. Kampın o gündelik anlarının arkasında hep bu ölümcül risk var aslında.
Sürekli bir gerilim hali. Bir de şey var, darbe sonrası travmanın etkisiyle aynı siyasi çevreden olsalar bile insanlar arasında bir güvensizlik hissediliyor.
Ama tüm bu zorluklara, gerilimlere rağmen akşamları ateş başında toplanıp türküler, marşlar söylemek, fıkralar anlatmak gibi dayanışma anları da var sanırım. Farklı bölgelerden gelen insanlar arasında yeni dostluklar kuruluyor. Mesela yazar, Köylü Mustafa'nın aslında ünlü halk ozanı Aşık Sadık Doğanay'ın yakını olduğunu öğreniyor.
Evet, bu insani bağlar çok önemli tabii. Ancak yazar aynı zamanda bu yakınlaşmaların yanında özellikle geldikleri bölgelere göre ayrışmaların, hani gruplaşmaların da ilk işaretlerinin o dönemde fark edildiğini belirtiyor. Bu da bize kolektif yapıların içindeki kaçınılmaz bireysel dinamikleri ve potansiyel ayrışmaları hatırlatıyor aslında.
Peki kampların dışına çıkalım biraz. Yazar bir süre sonra Şam ve Halep gibi şehirlere de gidiyor yanılmıyorsam. Oradaki deneyimleri nasıl? Kamptan sonra büyük bir değişiklik olmalı.
Kesinlikle büyük bir değişiklik. Önce Şam'a gidiyor ve örgütün kullandığı Mezzeh semtinde lüks sayılabilecek bir apartmanın on birinci katındaki geniş bir dairede kalıyor. Yukarı ev diyorlar buraya.
Yukarı ev.
Evet, kamp koşullarından sonra modern yaşamın konforunu sunuyor tabii, apartman hayatı. Hatta evdeki telefon bile yazar için yeni bir deneyim o an.
Sonra Halep'e geçiyor. Halep'in daha farklı bir dokusu var galiba. Daha tarihi, daha ticari bir yer.
Evet, Halep'in o tarihi atmosferi, canlı çarşıları, ticari hayatı yazarı bayağı etkiliyor. Otogardaki tezatlığı anlatıyor mesela. Bir yanda böyle son model Japon malı lüks otobüsler, diğer yanda sanki Hint filmlerinden fırlamış gibi duran rengarenk eski püskü otobüsler.
İlginç bir kontrast.
Orada Halit, Vural Ulutaşlı ve Ali daha deneyimli biriyle kalıyor. Halep'teki yaşam kamplara göre çok daha rahat. Özellikle Suriye'ye özgü o zeytinyağlı ve pul biberli yeşil zeytinle yapılan kahvaltı hafızasında çok yer etmiş. Şehirde dolaşıyor, parkları geziyor, Japon mallarının bolluğuna, kırtasiyelerdeki çeşitliliğe, ikinci el giysi pazarlarına, Avrupa'dan gelen yardımlar bunlar genelde şaşırıyor.
Yazar, Suriye'nin genel durumu hakkında da bazı gözlemlerini aktarıyor değil mi? Hafız Esad ve Baas Partisi'nin iktidarı, Nusayri azınlığın yönetimdeki ağırlığı, Sünni çoğunluğun durumu, ülkedeki Kürtler, Süryaniler, Türkmenler gibi farklı etnik gruplar ve tabii Filistinli, Iraklı mültecilerin varlığı gibi konulara değiniyor. Bu, o dönemin Suriye'sinin karmaşık yapısını anlamak açısından önemli.
Ve çok önemli bir noktaya daha parmak basıyor bence. Leman Sam'ın yıllar sonra medyaya yansıyan o talihsiz, soysuz Araplar ifadesine gönderme yaparak, Kendisi gibi binlerce Türkiye'li siyasi sığınmacıya Suriye halkının nasıl kucak açtığını, hiçbir karşılık beklemeden ekmeklerini nasıl paylaştığını vurguluyor.
Bu çok değerli bir not.
Evet, bu sığınmacılık deneyiminin ve uluslararası dayanışmanın insani boyutunu hatırlatması açısından çok değerli. Hele günümüzdeki tartışmaları düşününce.
Bu şehir deneyimlerinden sonra yazar için oldukça riskli yeni bir dönem başlıyor. Sorumluluk. Kendisi de bu göreve atanmasına şaşırdığını söylüyor çünkü daha önce sınırı sadece bir kez, o da başkalarının yardımıyla geçmiş. Bu tecrübesizlikle böyle bir göreve nasıl adapte oluyor peki?
Evet, bu onun için de büyük bir sürpriz oluyor. Yılmaz Güney'in Hudutların Kanunu filmi dışında pek bir bilgisi olmadığını söylüyor sınır hakkında. Ancak Halil gibi tecrübeli isimlerin bir bildiği vardır diye düşünüp görevi kabul ediyor. Bu görevde daha önce tanıştığı Nizam gibi Suriye'ye ilk geçenlerden deneyimli kişilerle birlikte çalışıyor.
Sınır hattındaki operasyonlar tam olarak neyi içeriyor? Kulağa oldukça tehlikeli geliyor.
Öyle zaten temel görev insanları gizlice Türkiye'ye geçirmek veya Türkiye'den gelenleri karşılayıp Suriye'ye getirmek. Bunun için Ali, Arap Apo, Halit, İsa, Keko, Kasap Kemal ki onun geçmişi biraz gizemliymiş, Hopkalı Sabri gibi isimlerden oluşan bir ekip kuruyorlar. Hopkalı Sabri'nin yerel bağlantıları çok güçlü mesela.
Hmm.
Yazar bu ekip içinde zamanla çok güçlü, hani kardeşlik benzeri bağlar kurulduğunu anlatıyor. Bu süreçte şans faktörünün de altını çiziyor sürekli. Pusudaki askerlerle burun buruna gelmekten, farkında olmadan mayın tarlasına girmekten kıl payı kurtuldukları anlar olduğunu belirtiyor. Hayatta kalmanın biraz da şansa bağlı olduğu gerçeğini vurguluyor.
Sınırda başka siyasi gruplarla temasları oluyor mu? Kaynakta P K K ve Ermeni örgütleriyle ilgili bölümler de vardı sanki.
Evet, P K K ile ilişkileri var. Özellikle sınır bölgelerinden sorumlu olan Nebil isimli kişiyle tanışıyor ve iyi bir ilişki kuruyorlar. Hatta yazarın Suriye'de kullandığı takma adı olan Mazlum'un P K K'lılar arasında önemli bir figür olan Mazlum Doğan'ı çağrıştırması nedeniyle olumlu bir etki yarattığını düşünüyor.
İlginç bir detay.
Nebil'den iki adet Kalaşnikov silah ve mühimmat temin ediyorlar. Ermeni toplumuyla, özellikle Halepli Ermeni esnafla da iyi ilişkiler kuruyorlar. İşte araba tamiri gibi konularda yardım alıyorlar, dostane sohbetler ediyorlar. Ancak yazar dönemin Türk devleti iddialarının aksine Asala gibi Ermeni örgütleriyle herhangi bir silah alışverişi veya organik bir ilişkileri olmadığını özellikle vurguluyor. Bu önemli bir nokta.
Anladım.
Bu sınır görevleri sırasında yaşananlar hakikaten adeta film sahneleri gibi. Mesela Cadillac'ta bir manyak başlığıyla anlattığı olay, trafikte yaşanan basit bir gerginliğin nerelere varabileceğini gösteriyor.
Evet, o olayda aldıkları kişileri taşırken trafikte lüks bir Cadillac'ın kendilerine yol vermemesi üzerine bir tartışma çıkıyor. Yazar sinirlenip Cadillac şoförüne yumruk atıyor, şoför levyeyle karşılık vermeye kalkınca yazar tabancasını çekip durumu kontrol altına alıyor.
Vay canına.
Sonunda Cadillac'takiler korkup kaçıyor. Bu o dönemdeki gergin atmosferin ve sürekli tetikte olmanın getirdiği ani patlamaları gösteren bir örnek aslında.
Bir de pusuya düşmek olayı var ki orada da yine şans faktörü devreye giriyor sanırım. Sınırda beklerken polislerin gelmesi ve Arapça bilmemesine rağmen durumu idare etmesi.
Aynen öyle. Polisler kimlik soruyor, yazar Arapça bilmediği halde bir şekilde durumu idare ediyor. Arkadaşlar sınıra bakıp gelecek gibi bir şeyler söylüyor. Polisler de şüphelenmelerine rağmen fazla üstelemeden gidiyorlar. Hemen ardından gelen Halit ve diğerleri gülerek pusuya düştük diyorlar.
Bu bireysel hikayeler o dönemin sadece politik yönünü değil, aynı zamanda o sürekli gerilimi, belirsizliği, yani ölümle burun buruna yaşamayı ve tüm bunların ortasında kurulan o sıkı insani bağları çok iyi hissettiriyor bize.
Kesinlikle.
Yazarın özellikle sınır birimindeki ekip arkadaşlarıyla kurduğu bağların, yıllar sonra yaşanan onca siyasi ayrılığa rağmen devam ettiğini söylemesi de çok etkileyici bence.
Çok doğru. kırk yıl sonra bile izini bulduğu bazı arkadaşlarıyla hala o eski dostlukla konuşabildiğini belirtiyor. Bu herhalde ölümle yan yana o zorlu koşullarda çalışmanın yarattığı çok özel bir bağ olsa gerek. Ayrıca anılarını yazarken karşılaştığı olayları hep kendi merkezinden anlatan kişilerin aksine bu ekipteki herkesin iş sırasında yan yana ama anlatırken geride kalmaya gayret etmesini çok değerli bulduğunu ifade ediyor. Bu da o kolektif ruhun ve alçak gönüllülüğün bir göstergesi gibi.
Gelelim anlatının belki de en dramatik anlarından birine. Halep yakınlarındaki trafik kazası.
Evet, çok ağır bir kaza.
Muhtemelen uykusuzluktan kaynaklanan bir anlık kontrol kaybı, araç bir döner kavşakta Hafız Asad heykeline çarpıyor. Anlatıcı ağır yaralanıyor, bacağı kırık, çenesi kırık.
Çok zorlu bir süreç başlıyor ondan sonra. Hastane, ameliyatlar, çeneğin tellerle sabitlenmesi, haftalarca sadece sıvıyla beslenme.
Peki bu süreçte, hani o zorlukların içinde insani temaslar nasıl? Kaynaklarda buna dair bir şeyler var mı?
Var, hem de çok beklenmedik yerlerden. Mesela odaya portatif röntgen cihazı ile gelen bir Türkmen teknisyen var. Veya anlatıcıyı hiç tanımayan Ermeni esnaflar ziyarete geliyor, yardım ediyorlar.
Vay canına!
İşte bu anlar çok önemli. Siyasi gerilimlerin, o zor koşulların ötesinde, bireysel düzeyde insan insana kurulan bağların, iyiliğin hala mümkün olduğunu gösteriyor.
O anlarda kimlikler falan geri plana düşüyor sanki.
Çok etkileyici. Ve sonra kritik bir dönüm noktası daha yaşanıyor anladığım kadarıyla. Suriyeli yetkililerden Devrimci Yol Örgütü'ne bir teklif geliyor.
Evet, gelecekte Türkiye'ye yönelik ne tür ortak işler yapabiliriz gibi bir soru soruluyor. Ama kaynak bunu çok net bir şekilde aslında Suriye istihbaratının bir aparatı olma, onların kontrolüne girme teklifi olarak yorumluyor.
Yani bağımlı bir ilişki teklifi.
Aynen öyle. İşte burada örgüt için çok hayati bir karar anı. Kaynaklara göre Devrimci Yol, geçmişten gelen o bağımsızlık ilkesine dayanarak bu teklifi reddediyor.
Ve Suriye'yi terk etme kararı alıyorlar.
Evet, bu tabii inanılmaz zorlu bir karar ve süreç. Yüzlerce insanı çok kısa sürede gizlice başka ülkelere tahliye etmek gerekiyor. Kimi Türkiye'ye dönüyor, kimi Avrupa'ya geçiyor.
Büyük bir lojistik operasyon.
Muazzam bir operasyon, özellikle sınır birimi diye bahsedilen yapının bu süreçteki fedakarlıkları vurgulanıyor. Yani en zor koşullarda bile o temel prensiplerden taviz vermeme iradesini gösteriyorlar.
Peki, tüm bu yoğun, kişisel ve gerçekten sarsıcı yolculuktan sonra bize kalan temel düşünceler neler olabilir? Bu anılar bize ne anlatıyor en çok?
Yani bu anılar öncelikle bin dokuz yüz seksen sonrası Türkiye'den siyasi nedenlerle ayrılmak zorunda kalan bir kuşağın yaşadığı zorlukları, komşu bir ülkedeki sığınmacılık deneyiminin gerçeklerini çok somut, çok insani şekilde ortaya koyuyor. Ama bence bundan da öte yazarın ısrarla vurguladığı gibi tarihin sadece büyük olaylar ve rakamlardan ibaret olmadığını, asıl özünün bireysel insan deneyimleri, yani o hikayesiz hayatlar olduğunu hatırlatıyor.
En büyük isyan hatırlamaktır başlığı da tam burada anlam kazanıyor sanırım. Unutulanı, göz ardı edileni, resmi tarihin belki de dışladığını hatırlamak ve kayda geçirmek.
En zor zamanlarda bile kurulan dayanışmanın ve insani temasların ne kadar hayati olabileceğini gösteriyor.
Bu derinlemesine sohbeti bitirirken size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakmak istiyoruz aslında. Böylesine kutuplaşmış, tehlikeli ve her an her şeyin değişebildiği belirsiz zamanlarda farklı siyasi görüşlerden, farklı kültürlerden, farklı geçmişlerden gelen insanlar arasında kurulan o pamuk ipliğine bağlı gibi görünen ama aslında çok güçlü olabilen insani ilişkilerin doğası hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir bireyin samimi anıları bize büyük siyasi anlatıların, resmi tarih yazımının çoğu zaman ıskaladığı neleri fısıldayabilir acaba?
Bence bu anılar tarihe sadece olaylar dizisi olarak değil de insan hikayeleri toplamı olarak bakmamız gerektiğini bir kez daha hatırlatıyor. Ve belki de en önemli ders, en karanlık zamanlarda bile umudun ve insanlığın bir şekilde filizlenebileceği gerçeği.
Bu zengin ve düşündürücü kaynağı bizimle birlikte incelediğiniz, bu yolculuğa katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki derinlemesine sohbetimizde buluşmak üzere.